Bir kıymetli izleyicimizden tam bahsetmek istediğim bir konuda bir mesaj gelmiş. K D V inmeden önce izledim seni. K D V bu kadar olur mu? yüzde on sekiz olmaz, indirilmesi lazım bilmem ne dedin. K D V indi şimdi, K D V indirmekle olmaz, şöyle böyle enflasyonla baş edilmez diyorsun. Şimdi bütün bunları ayrı ayrı detaylara inerek açıklayacak vakit olmuyor genellikle. Fakat bununla ilgili söylemek istediğim var. Bu her kalem için geçerli değil. O bahsettiğim şey arada kopmuş demek ki izlerken. O bahsettiğim şey ped, hijyenik ped, bebek bezi, hasta bezi gibi bir takım ürünlerdeki o lüks tüketim değil. Onun Ö T V'si, K D V'si olmaz. Daha da inmeliydi. Zaten bunun inmesinin doğru olduğunu söyledik ama piyasada binlerce ürün var. Özellikle gıdada. Bütün bunları K D V indirimiyle fiyat ayarlamasına çalışırsanız bir yere varamazsınız. Gelir kaybına uğrar devlet. Bu konuda devletin başka aygıtları var. Onu kullanması gerekir. Mesela başka bir şey söyleyeyim. Yardıma muhtaç bir millete dönüştük neredeyse. on bir on iki milyon yardım alan insanımız var. Yardım verilmesin mi diyorum? Hayır, öyle bir şey demiyorum ama iki kişiden biri çalışma hayatının dışında Türkiye'de. Çalışanların da iki kişiden biri asgari ücretli. Devletin önce bunları çözmesi gerekir. Gelirleri artması gerekir. İnsanların alım gücü artması gerekir.